Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Allahümme fehimna esrarel Kur'an ve veffikna li hizmeti fi kulli an ve zaman. Âl-i İmrân Suresinin 50. Ayetindeyiz. Şimdi Hazreti Meryem'i Hazreti İsa Aleyhisselam'la müjdeleyince Hazreti İsa Aleyhisselam'ın mahiyetini, şerefini, faziletini de beyan ederek müjdeledi. <clears throat> Onun vasıflarını anlattıktan sonra dedi ki ve yuallimuhul kitabe vel hikmete ve tevrate vel incil. Ona kitabı, hikmeti, Tevrat'ı ve İncil'i öğretir Allahu Teala. Ve rasulen ila Beni İsrail. Beni İsrail'e de Resul olarak gönderecek ki şöyle diyecek. O Resul olarak geldiğinde şöyle diyerek gelen bir Resuldür. Enni kad ci'tukum bi ayetin min rabbikum. Size Rabbinizden bir ayet getirdim. Yani benim hakkaniyetime, hak Resul olduğuma şehadet eden, delalet eden bir ayet getirdim. Çünkü insan durduk yere bir kimseye ittiba etmez. Onun Resul olduğunun sabit olması lazım. Bu ise ancak mucizeyle olur. Demek ki ona mucize verilmesi, Hazreti İsa'ya sair peygamberler gibi mucize verilmesi risaletinin ispatı içindir. Ve bu mucize o Resulün fiili değil. Size Rabbinizden bir ayet getirdim diyor. Yani o ayet Allah-u Teala'nın mahlukudur. <clears throat> Nedir? Dedi enni ahluku lekum mine't-tîni ke hey'eti tayri fe enfuhu fihi feyekunu tayran biiznillah. Çamurdan sizin için kuş heyeti gibi bir şey yaparım da ona üfürürüm ve Allah'ın izniyle kuş olur. Ve ubriul ekmehe vel ebrasa. Anadan doğma kör. Ekmeh yani bir manası anadan doğma kör. Bazıları sonradan kör olana da kullanılır dedi. Bazısı gözü az görene de kullanılır dedi ama en güçlüsü anadan doğma kör ki onu iyi edince zaten hepsi içine girmiş oluyor. Bütün körler. Hatta anadan doğma körü dahi iyi ederim ve abras, baras hastalığı gibi bunlar şifasız şeyler. Yani şifası şimdiye kadar hala da bulunmamış dertler.
Ve uhyil mevta biiznillah. Ve en son hudud, tıbbın son hududu Allah'ın izniyle ölüleri diriltirim dedi. Ve unebbikum bima te'kuluna ve ma teddehiruna fi buyutikum. Evlerinizde yediğiniz ve biriktirdiğiniz şeylerden de size haber veririm. Gayipten haberler. İnne fî zâlike le âyeten lekum in kuntum mu'minin. Eğer müminseniz işte bunda sizin için ayet vardır. Tabi benim risaletime, annemin beraatine iman ederek getirdiğim ahkama tabi olursunuz. Devam ediyoruz. Ve musaddikan, ve tasdik edici olarak geldim. Lima beyne yedeyye minet Tevrat. Tasdik edici olarak diye oraya bağladık biz, şeyden getirdik. Enni kad ci'tukum bi ayetin min rabbikum enni ahluku lekum. Buraya atıfla yaptık. Çünkü beyne yedey, benim önümdeki diye İsa'nın sözü olarak söylüyor. Tamam? Onun için yukarıya atıf olmaz bu. Tamam? İsa'nın sözüne atıftır. Ve musaddikan lima beyne yedeyye minet Tevrati. Ve önümdeki Tevrat'ı tasdik edici olarak, musaddik olarak gönderilmiş bir Resulüm. Onun tasdik edici olarak geldim diyor. Resulene atıf oldu. Veyahut da mahzuf bir fiille mansuptur. Yani kad ci'tukum, ne der, ben size bir ayet getirdim dedi. Bunun manası yani mana olarak o manaya delalet ediyor. Onu veya kad ci'tukum bir ayetin delalet ettiği manaya o mana bir fiildir. Ona atıfla gelmiş. Yani ci'tukum musaddikan. Tasdik edici olarak geldim. Tamam. Yani o yukarıdaki vecihen filan onlara atıf olmaz o. Tasdik edici olarak geldim. Önümdeki Tevrat'ı. Şimdi bir önceki dersimizde anlatmıştım Hazreti İsa'nın durumunu. Tevrat'ı kaldırmadı. Tevrat'la da amel ediyor. Onun içinden bazı hükümleri neshetti. Esas itibariyle Tevrat'ı ikame eden ve doğru olarak onu tatbik eden bir peygamberdir. İçindeki bazı ilave olarak bazı hükümler getirdi. Ve musaddikan lima beyne yedeyye minet Tevrat. Şimdi bunu ayrı bir ayet olarak sonunda anlattı. Neden? Önce mucizelerini söyledi ta ki risaletini ispat etsin.
Ben Resul olarak geldim, elçi olarak geldim. Bu mucizeleri size izhar ediyorum ta ki iman edesiniz. Bunun için bir ayet olsun diye. Peki mucize de bir vesiledir onun hakkaniyetini anlamak için. Asıl maksat ne? O Resulün getirdiği ahkamdır. Onun için konuyu oraya bağladı. Bu ayetleri getirdim ki önümdeki Tevrat'ı tasdik edici olarak getirdim. وَلِأُحِلَّ لَكُمْ بَعْضَ الَّذ۪ي حُرِّمَ عَلَيْكُمْ. Ve size haram edilen şeyin bazısını, haram edilenin, muharrematın bazısını helal edeyim diye geldim. Tamamını değil ha. O bazı olması, bak bazısını helal ediyor. Bazı tayyibatı şeriat-ı Museviye'deki. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o tayyibatın hepsini helal etti. Anlaşıldı mı? Orada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın da büyüklüğü anlaşılıyor. Demek ki asıl hakiki Mesih Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dır. <clears throat> Bu veli uhille lekumun <clears throat> şeyde atfı da buradan zahir olur. Ya yine mukadder şey bir cümle veyahut da enni kad ci'tukum bi ayetindeki olduğu gibi oraya şey dönüyor. Yani ci'tukum li uhille lekum. Geldim ki size bazı şeyleri helal edeyim. Veyahut da musaddikana şeydir. Musaddikanın manası üzerine atıftır. Lafza değil de manaya atıftır. <clears throat> Peki neyi helal edeyim? Ba'dallezî hurrime aleykum. Şimdi bu kelimelerden ne anladık? Birincisi bazısını helal ediyor. Bunu ifade etmiştim. Şimdi Hazreti Musa Aleyhisselam'ın şeriatında çok ağırlıklar vardı. Çok tayyibat, temiz olan şeyler. Yani insanların hoşuna giden şeyler ona yasak edildi. İnsanlar, Yahudilere yasak edildi veya daha doğrusu Hazreti Musa'nın ümmetine yasak edildi. Bu da onların azgınlıklarından dolayı. Bak. Şu ayeti de size okuyayım, bunu izah sadedinde. Kur'an birbirini tefsir eder.
وَعَلَى الَّذ۪ينَ هَادُوا حَرَّمْنَا كُلَّ ذ۪ي ظُفُرٍ. Yahudiler üzerine her tırnaklı hayvanı haram ettik. وَمِنَ الْبَقَرِ وَالْغَنَمِ. Sığırdan ve koyun keçiden de. Harramna aleyhim şuhumahuma. Onların iç yağlarını haram ettik. İlla ma hamalet zuhuruhuma. Ancak sırtlarında taşınan, o sırt kısmında olan şeyler, yağlar müstesna. Evil havaya veyahut da şeyde o mide, bağırsak gibi o kısımların üzerinde olan o ince yağ, o müstesna. Ev mahtalata bi azmin veyahut da kemiklere karışmış, kemikle beraber olan yağ ayrı. Onlar ayrılmıyor. Onlar müstesna ama o safi şey, iç yağları, şahımlarını haram ettik. Zalike cezeynahum bi bagihim. İşte bu şey, biz onlara bununla ceza verdik bagileri sebebiyle. Yani zulümleri, hadleri aşmaları, isyanları sebebiyle verdiğimiz bir cezadır. Böyle cezalandırdık dedi. Ve inna lesadikun, ve biz sadıkız. Yani hak ne icap ediyorsa onu yaptık. Şimdi esas itibariyle şeriattaki yasaklar insanın hürmetini korumak içindir. Onda bir zarar vardır. Maddi veya manevi, dini veya dünyevi bazı zararlardan korumak içindir. Tamam. Fakat buradaki şu iç yağı gibi şeylerin haram edilmesi ki piyasada böyle bu iç yağlar çok zararlı falan gibi bazı şeyler var. Buna da çok inanmayın. Yani bir kısım bazı hususi tabiatlara bazı şey zarar verebilir. Adam hastadır. Bazı bünyelerde bal da zarar verebilir yani. Öyle değil ama genel itibariyle bak bunlar temiz olduğu için ceza olarak yasak edilmiş. <clears throat> Şimdi bu gibi şey, buradaki ifade ettiği bu gibi yasaklar ceza olarak gelen yasaktır. Anlaşıldı mı? O hürmetin korunması için değil, terbiye için olan bir şeydir. Şimdi Hz. Musa Aleyhisselam'ın şeriatında böyle çok ağırlıklar var. Tabii bu ağırlık büyük bir yük insanlar için. Hem dünyasını hem ahiretini de mahveder. Onun için o çok istenirdi hafifletilmesi. Teklifin hafif olması büyük bir rahmettir. Bundan dolayı şeyde Hz. Musa da ve sonraki peygamberler de ahir zamanda gelecek olan peygamberin o şeriat-ı Museviye'deki ağır hükümleri kaldıracağını müjdeleyerek herkes onu beklerdi. Hatta bakın o ayeti de okuyayım size. Araf suresinde Allahu Teala rahmeti iman edenleredir dedikten sonra o iman edenler kimdir? اَلَّذ۪ينَ يَتَّبِعُونَ الرَّسُولَ النَّبِيَّ الْاُمِّي. O müminler şunlardır ki Allah'ın rahmeti onlara gelir. Nebi ümmi olan Resul'e ittiba edenlerdir. Ellezî, o nebi ümmi ki yecidûnehu mektuben indehum fi't-Tevrat vel İncil. Yanlarındaki Tevrat ve İncil'de o peygamberi yazılı olarak buluyorlar. Ye'muruhum bil ma'ruf. O peygamber onlara marufu emreder. Yani dinen, aklen, taban güzel olan, iyi olan şeyi emreder. Ve yenhahum anil münker, münkerden nehyeder. Ve yuhillu lehumut tayyibat. Tayyibatı onlara helal eder. Çünkü bak bazı tayyibat haramdı şeyde Hazreti Musa'da, işte onun için diyor. Tayyibatı helal eder. Ve yuharrimu aleyhimul habais. Habis, pis olan şeyleri onlara yasaklar. Ve yada'u anhum israhum vel aglal elleti kânet aleyhim. Üzerlerine konmuş olan ağır prangaları, yükleri onların üzerinden kaldırır. İşte onun bir manası o şeriattaki ağır hükümlerdir. Mesela tevbe eden katledilmesi lazımdı. Tevbe diyorsa katli kabul edecek ki tevbesi kabul olsun. Necaset bir yerde varsa, elbisede varsa onu kesecek. Deride varsa onu böyle kazıyacak. Suyla yıkayarak temizlik yoktu. Böyle ağır hükümler var. Yani hem tayyibatın yasak edilmesi var. Şeriat-ı Museviye'de bazı tayyibatın yasak edilmesi. Mesela o iç yağı gibi, develerin sütleri gibi mesela. Tamam. Hem de bu dediğimiz necasetin izalesi gibi şeyler gibi şu ağır hükümler vardı. Zekatta mesela işte bir sene veriyor, bir sene Bazıları var, bazı şeylerde 7 sene zekatını veriyor, 7. senede malın tümünü birden veriyor. Böyle zekatta da ağır şeyler vardı, hükümler vardı. Bunların hepsini kaldıracak bir peygamber. Bak kitapta şey yapılmış. İşte Mesih'in asıl Mesih bunları yapıyor. Tamam. Şimdi <clears throat> Hazreti İsa geldi. Mesih olarak işte o bir kısmını kaldırdı. Anladınız mı? وَلِأُحِلَّ لَكُمْ بَعْضَ الَّذ۪ي حُرِّمَ عَلَيْكُمْ. Şimdi burada bir soru sorayım. Geçen yine bir dersimde işlemiştim. Şimdi Kur'an'ın ifadesiyle, bak kitaplara baktığımızda, Tevrat ve İncil'e de baktığımızda, Şeriat-ı Museviye, Şeriat-ı İseviye mi, Şeriat-ı Muhammediye mi hafiftir? Bak Şeriat-ı Muhammediye'nin hafifliği zaten onun temel vasfıdır. Onunla müjdeleniyor. Öyle değil mi? En büyük nimet. Peki şu anda uygulanan Yahudilik ve Hristiyanlığa bak. Yani Hristiyan gidiyor kiliseye, dans ederek ilahi söylüyorlar, ibadet ettik zannediyorlar. Diyor İsa'ya inan, tamam İsa sen yerine bütün günahları cezasını çekmiştir hepsi. Seni kurtarır. Yahudilik zaten Yahudiysen cennete gidersin. O ağır hükümler niye Allah verdi o zaman? Siz Allah'ın çocuklarıysanız. Öyle değil mi? Bak buradan anlayın. Yahudilik ve Hristiyanlığın Tevrat'la İncil'le alakası yok. Tevrat, İncil muharreftir. Ayrı bir konu, şu anda muharreftir. Muharref Tevrat, İncil'le de alakası yok. Bu hükümler Tevrat, İncil'de yok. Bunlar ahbar ve ruhbanın uydurduğudur. Şu anki Hristiyanlık gerçek İncil değil. Tahrif edilmiş İncil'le de alakası yoktur. O İncil'e de uymaz. Papazların uydurduğu bir dindir. Yahudilik Tevrat'la da, bozuk Tevrat'la da alakası yoktur. Ahbarın uydurduğu bir dindir. Tevrat'ta yoktur biz Allah'ın çocuklarıyız, böyle bir şey yok. Allah bizi azap etmez. İleride gelecek. Getirin Tevrat'ı okuyun diyor. Var mı öyle bir ayet? Yok. Peki Allah'ın çocuklarıysa, Allah size azap etmezse niye size o tarihte o kadar belaları verdi? Tevrat'ta var. Nice o Yahudi kavminden şikayet eden ayetler var. Siz nereden çıkarıyorsunuz biz seçkin ümmetiz? Asıl insanlarız. Allah hani etse de bize birkaç gün azap eder yani. Bunların şeyle alakası yok. Tevrat, İncil'le alakası yok. İslam'la karıştırmayın. İslam'da alimler bir şey söylediğinde onu ayet ve hadisten delilini göstermek zorundadır. Ne kadar büyük alim olursa olsun delili yoksa kabul edilmez. Faraza yani olmazsa bile. Ki yok öyle bir şey. İlla delilini gösterir.
Ama Yahudilik, Hristiyanlık şimdi sen Müslümanlar gibi zannediyorsun. Yahudi, Hristiyan kalkıp da bu papaz bir şey söyledi mi? Ya bu hangi Tevrat'ın, İncil'in hangi ayetidir diye sormaz. İsa nasıl Allah'ın oğluysa papazlar da Allah'ın, İsa'nın vekilidir. Dinde onlar kanun koyabilirler. Öyle bakıyor. Bizim alimlere ve evliyamıza bakışımızla onların azizlerine bakışı aynı değil. Putlaştırmışlar onlar. İttehazu ahbarahum ve ruhbanahum erbaben min dunillah. Ahbar ve ruhbanı Allah'tan gayrı Rabler tutundular. İslam buna izin vermez. Ama gel gör ki zamanımızda da İslam'ı Hristiyanlaştırmaya çalışıyorlar. Kitap ve sünnetten kopararak bazı dini büyüklerini ön tarafa koyup delilsiz ona tabi olup onu bir nevi Rab tutmaya şey yapıyorlar. Böyle bir telkinat veriyorlar halka. Kitabı sünneti gösterirsin filan böyle demiş diyor. Böyle olmaz. Bu böyle oldu mu ne oldu? Din bozulur gider. <clears throat> Bundan sonra gelecek şeylerde, surelerde özellikle Maide suresi, En'am suresinde, özellikle En'am suresinde bunları çoğu anlatıyor. Allah tayyibatı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la helal etti. Bütün beşere Allah'ın en büyük bir lütfudur. Tarihte görünmemiş bir ihsandır bu. Rahmet peygamberidir. Ama bir taraftan da Mesih Deccal geliyor. O da dinin tamamını kaldırıyor. O diyor her şey serbest. <laughs> O gavurun Mesih'idir. وَلِيُحِلَّ لَكُمْ بَعْضَ الَّذِي حُرِّمَ عَلَيْكُمْ. Ama cümledeki şeye dikkat edin, letafete, Hazreti İsa'nın edebine. Bak, uhille ben size helal edeyim diye dedi. Yani ben size helal edeyim derken buradan gösteriyor ki Resulün tahlil ve tahrimi Allah'ın tahlil ve tahrimidir. Tamam mı? Çünkü kendi başına yapamaz onu. Allah'ın emridir. Fakat haramı anlatırken meçhul sigayla getirdi. Mesela وَلِيُحِلَّ لَكُمْ بَعْضَ الَّذ۪ي حَرَّمَ اللّٰهُ عَلَيْكُمْ. Allah'ın haram ettiği şeyi, bazı şeyler size helal edeyim diye demedi. Çünkü söz edebe uygun olmaz. Meçhul getirdi. Size haram edilmiş olan bazı şeyleri helal etmek için geldim. Anladınız mı? Orası meçhul getirildi.
Ve ci'tukum bi ayetin min rabbikum fettekullaha ve ati'un. Ve ben size Rabbinizden bir ayet getirdim. O halde Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Demek bana itaatiniz Allah'tan korkmanızdan dolayıdır. Allah için bana itaat edin diyor. Şahıs olarak değil ha. Allah için. Çünkü ayet getirmişim size. Risaleti göstermişim. Mucizeler peygamberlerin sıdkının, doğruluğunun delilidir. O mucize ile Allahu Teala, çünkü biz Allah'ı görmüyoruz, onu işitmiyoruz. Resulü görüyoruz. Mucizeyle Allah onu tasdik ediyor. Ona itaat bana itaattir diyor. Allah adına bana itaat edin. Allah'tan korkun, isyan etmeyin. Ve bana itaat edin. Bana itaat edin diyebilecek olan bir tek peygamberdir. Çünkü masum olan odur. Anlaşıldı mı? Onun haricinde herkes Allah'a ve Resulüne itaat edin diyecek. Kitabı gösterecek. Resul mahfuz korunmuş olduğu için onun itaati Allah'a itaattir. Burada vecitukum bi ayetin min rabbikum'u tekrar etti. Hem öneminden dolayı tekit etti. Hem de arkadan gelen fettekullah'a zemin hazırladı. Onun temhidi için. Ben size ayet getirdim. Yani ben benim diye itaat etmeyin. İspat etmişim mucizeyle. Allah beni tasdik ediyor. O halde Allah'tan korkup bana itaat edin. Anladık mı? Peki. Sadakallahu azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.